Merhabalar dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Good luck, mates.
Tabii ki de P U B G Mobile oynuyoruz.
I need a weapon.
P U B G Mobile. Bu arada tabletten oynuyorum. Biraz bot gibi oynayabilirim. Tableti yeni aldım çünkü. Bum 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 bum.
Sultan itleri. Herkes sukula gelsin. Sukula gelmeyen adam değildir. Onların nerelerini öperim. Herkes sukula gelsin.
Vay, Skull'a gelsin diyorlar. Skull'a gelsin diyorlar. E, bizim de görevimiz Skull o zaman. Hadi o zaman başlayalım. Ama dur dur. Videoyu bedava izleyip gitmek yok. Like atacaksınız, abone olacaksınız, bildirimleri açacaksınız. Oldu bu kadar. Vay. Bu arada kırk abone olmama bir abone kaldı. Lütfen abone olun. Ve kırk abone olunca bunu da kutlayacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. Diyecektim ki ev aga be. Palestina. Hadi o zaman videoyu videoya odaklanalım. Az önceki adam değil diyeni öldürmemiz lazım bizim. Gelmezse de kendi adam değil. Al abi bunu. Al işte abi. Kendisi gelmiyor. Al işte. Ananı geldi lan. Ne oldu lan? Uçtu oğlum, uçtu. Tamam, güzelinden iki kilimizi de çektik. Ana öldü la. Bizim derhal bir silah bulmamız lazım. Uzi. Olur. Bunu da atalım artık. Lazım değil çünkü. Lan sadece pompalı, bu ne lan?
Lan yine kill lazım. Birinci numara nerede oldu? Rozhok'ta. Tamam, Rozhok'a da gideriz. İlk önce loot yapalım ya. Ölürsem de delikanlı gibi öleyim. Sonunu düşünen kahraman olmaz. Bir dakika, şuradan birazcık loot yapayım. Gideceğim, direkt gideceğim. Burada beklemeye hayırım yok. Lan. Oha, ilk kez böyle alanla karşılaşıyorum. Oyun nerede bitecek? Düşünsene oyun suda bitiyor. Bir dakika. Hah. Ne oldu lan? Tamam. Gidelim delikanlı gibi. Alırsak alalım, ölürsek ölelim. Evet arkadaşlar. Vardık şimdi. Aha da kendi de ateş ediyor. Ha. Tamam, gördüm onu. Ama ben onun evine nasıl gireceğim? Onu bir de düşünmem lazım. Gel şu adamla. Ölelim gidelim. Neymiş arkadaş? Sonunu düşünen kahraman olmaz be. Aha. Lan. Bekle, onların yanına gideyim ben en iyisi. Lan burada da var. Öyle lan. Lan sen de bir git. Oha lan, bu ne hız? Hız demişim, hız. Öldüler lan. Bu arada bu videoya beş bin like bekliyorum. beş bin like gelmezse yeni video gelmez. <laughs> Ne diyor lan? Tamam, şimdi çağırmaya gidebiliriz. Loot'u da aldık da. Ya lan. Lan önümde adam mı vardı yoksa yanlış mı gördüm?
Arkadaşlar yanına varayım. Geliyorum ben. Arkadaşlar ölmüşüz ya. Vallahi billahi diyorum. Nasıl ölmüşüz? Çağırmaya gidiyordum birinci numarayı. Bakmıyordum bile, ekrana bakmıyordum. İşte o vakit. İşte o vakit, o saniyede öldürmüşler, sonra baktım ya. Oğlum bekle, ben bunun intikamını alacağım. Almaz mıyım ben bunun intikamını? Buna öpücük atsak ne olur acaba? Berem berem. Ana! O da atacakmış. Arkadaşlar. Şimdi o buraya gelmiştir inşallah. Onun suyunu sıkarım ya. Gel abicim gel. Gel sana M dört vereyim ya. Senin M dört sana can pahası olsun ya. Gel abi gel gel. Allah abicim ya. Can pahası olsun ya sana M dört. Paşam. Paşam benim, paşam paşam. Tamam ya, teşekküre gerek yok abicim. Gümbürgüzü bulursam. Öküzü. Ha bu ana budur lan. Gel lan buraya. Ha, neyse. Anam benim M dördümü almış. Getir buraya. Ya ben dedim ya. Getir abicim, ben sürerim. Lan tire.
La öl la la ölmedi la. Ala ölmedi la la. Al bak çakala bak ya. Gümbürgüz. Hadi bir ateş edin. Ateş edemezsiniz çünkü ben süpermenim. Şaka şaka. Sen kimsin lan? Lan? Filistinli. Biz Palestina demeyelim de Filistinli. Ya nasıl oluyor ya? Evet sekiz leş. Hasara bak ya ya. Rezil olduk ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. kırk abone olmamıza çok az kaldı. Lütfen abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.